24 yılı özel onur ödülüyle devam edelim. Başarıları ve topluma katkılarıyla örnek bir iş insanı. Gıda, kimya ve kozmetik ürünleri imalatı ve satış alanındaki girişimleriyle bölge ekonomisine büyük katkılar sağlamış biri. Halka hizmeti, halka hizmet olarak görev anlayışıyla çalışmaya devam eden çok özel bir iş adamı. 2024 yılı Özel İş Adamı Onur Ödülü'ne layık görülüyor. Bu anlamda ödülü almak üzere Sayın Nurettin Yakut'u alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.
Hayırlı olsun efendim.
Hoş geldiniz Nurettin Bey.
Buyurun ödülünüzü. Hayırlı olsun, başarılar diliyoruz. Buyurun efendim, mikrofonu verelim.
Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Gündem Buca ve Gündem Ege ekibine de çok teşekkür ediyorum. Bu kadar güzel bir alanda bizi de bir araya getirmişler. İzmir'in en büyük, en güzel ilçesinde bizi de bu güzel insanlar arasına koydukları için hepsine çok teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Biz de tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devam diliyoruz efendim.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olasın efendim.